Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Tahminler sesli olarak verilecektir. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, sadece burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de bir veri bilimciyim. Kazanç sistemleri lütfen dikkatle dinleyin ki anlayın arkadaşlar. Tüm bilgiler var. Yorum atarsanız da sadece teşekkürler veya işte başarılar gibi yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir yorum onaylamıyorum. Bazı kişiler neden başka yorum atamıyoruz vesaire diyor. Arkadaşlar, yorum kanalı değil burası. Biliyorsunuz ki ben bir veri bilimciyim. Tamamen matematiksel yöntemle tahminler çıkıyor. Şimdi son zamanlarda biliyorsunuz ki paylaşımlar yapıyoruz. Son zamandaki denemeleri çoğu kişi beğenmedi. Kim ak kim karada belli olmuş oluyor. İzleyenler izlemeyenleri de görüyoruz. Şimdi hemen nereden baksanız bir 58 tane yorum gelmiş. Hocam niye denemeye başladınız yine? Ne güzel işte 1,5 aydır kazanç devam ediyordu. Birisi diyor 25 gündür ben oynuyordum. Birisi diyor 15 gündür kazanmaya başladım. Değiştirdiniz. İşte arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki her değişimde 2 ayda, 3 ayda, 4 ayda bir değişim süreci başlıyor. Şimdi iddaada bazı şeyler değişiyor biliyorsunuz ki. Değiştiğinde de ben de farklı değişimler yapıyorum. Bu sene çok inanılmaz büyük değişimler söz konusu. Hani bırakın gol iptalini, hani artık gollerin iptallerini, penaltıların atılmamaları, onları bile artık dünya çapında gizliyorlar. Yani böyle bir şey söz konusu. Yani hiçbir şekilde bırakın hadi gizlemelerini, silmelerini, golleri bütün sitelerden siliyorlar. Hiç fark etmez. Tek çünkü veri sağlayıcıdan alıyor artık herkes. O yüzden de otomatik oradan siliyorlar. Yani kimse hak talep edemesin diye. Tek amaç bu. Bunun başka bir çıkar şeyi yok. Hadi diyelim ki tamam. Hani golleri sildiler. Şimdi iptal eden golleri silmelerin dışında da şöyle bir şey oluyor. Canlı verilen maçlar gol anında kaleye yaklaştığı zaman bu sefer komple kesiliyor. Yayın kesiliyor arkadaşlar. Bunu canlı olarak isterseniz TV'den izleyin, isterseniz başka bir yerden izleyin. En önemli anlarda. Hatta biliyor musunuz bilmiyorum, son maçta da, çok büyük maçta da aynı şey <laughs> yaşandı. Hani TV'yi suçladılar ya, TV işte böyle yaptı, şöyle yaptı. Aslında hiç alakası yok arkadaşlar. Çünkü bu işin içinde çok ciddi büyük rakamlar var. Son biliyorsunuz ki işte PSG Dünya Kupası maçında da, Ligler Kupası maçında da hani onun Chelsea'di galiba son karşılaştığı. O karşılaşmada bile hani son oraya kadar yaklaşıp son finale geldiğinde işte kalkıp 3-0 ilk yarı bitip öyle maçın bitmesi, yani arkadaşlar tamamen bir düzmece. Zaten bunun da olacağını O paylaşımı yapmadan 4, 1, 2, 3 paylaşım önce de söylemiştim. O yüzden de genelde bütün bilgilendirmeleri yapıyorum, söylüyorum ne var ne yok. Şimdi yeni büyük değişimler oldu diyorum. Şimdi çoğu kişi ne değişti, işte ne değişmiyor, işte bunları tekrardan işte söyleyin, açıklayın. Şimdi arkadaşlar farklı şekilde size dedim ki tercihler gelecek dedim. Şimdi farklı tercihler gelip farklı tercihler de kaldırıyorlar. Çoğu tercihte şu anda kaldırıldı. Yeklerler mi eklemezler mi bilmiyorum. Mesela skorları kaldırdılar. Sadece ilk yarı MS skoru kaldı. Diğer skorlar eklenecek mi? Belki önemli maçlarda eklerler. Belki eklemezler. Ama şu anda ekleyeceklerini yani hiç düşünmüyorum. Bir bakıyorsunuz çünkü nereden baksanız 400 tercihi var bir maçın. 400 tercihli maçta bile aynı şekilde arkadaşlar herhangi bir ilk yarı skorunu, işte maç sonucu skorlarını kapattılar. Yani genel olarak maç fark etmeksizin tüm önemli maçların skorları şu anda yok. Zaten bunu da yaklaşık denemelerini bitirdiler. Şimdi yeni sezonda da bunu gerçekleştirecekler. Artık çok daha zorlaşacak demiştim arkadaşlar. Şimdi şeye yönlenecek insanlar. Hani daha çok yüksek oran. Yani yüksek oranı bitiriyorlar arkadaşlar. İşte ama hani hep söylüyorum ya, onlar bir şey yaptığı zaman ben de büyük çalışma yapıp bunların tersine bir şey yapıyorum. Şu anda da bizim de ilk yarı MS çalışmamız bitti. Skorları artık ilk yarı skoru, maç sonucu skorlarını veremiyoruz çünkü yok artık. O yüzden de ilk yarı MS skorlarını şu anda arkadaşlar başladık ve şu anda nereden baksanız 3 gün oldu biteli. İlk yarı MS skorları da artık çılgın oranda vermeye başlıyoruz. Şimdi genel olarak bu değişim sürecinde de çok farklı şeyler değişti. 15'inde dedim. Çoğu kişi şikayet ediyor. Hocam niye 15'inde? Neden böyle oluyor? İşte neden bu şekilde devam ediyor? Şimdi kazançları beğenmeyenler var. En son işte 800 küsür çılgın oranda kazanç oldu 2 gün önce. İşte hemen işte yeni üye olan birisi yazıyor. İşte ben burada açık açık konuşuyorum. Sonra kendisi bana da yazıyor. Hocam videoda söylemişsiniz böyle böyle diye. Niye böyle böyle söylüyorsunuz diyen de var. İstediğini söylesinler. Ben hiç her zaman burada zaten herkese açık bir şekilde, samimi bir şekilde her zaman sözümü tutmuşumdur. Her zaman da açık bir şekilde ne var ne yok tutsun, kaybetsin açık bir şekilde söylerim. Şimdi bu kazanç doğrultusunda şimdi 50 TL ile 150 TL arası oynanıyor çılgın oran biliyorsunuz ki. Şimdi 800 küsür kazanç olmuş. Toplamda atılan kupon sayısı arkadaşlar o güne ait 57 kupon atıldı.
57 tane kupondan işte yaklaşık 6 tane kupon kazandı. 3 tane de galiba öyle vardı. Toplam 9 tane. İşte bazıları az kazançları, diğerlerinin yüksek kazançları 800 küsür. Yani ortalama 50 TL ile 150 TL arası oynanan kupon. Bazıları 60 TL, bazıları 70 TL gibi. Şimdi bu kazançtan yeni üye olan kişi yazıyor. 2 tane kuponu gönderiyor bana. Şimdi ben üyelik sürecinde de aynı şekilde bilgilendirmede de yazıyorum. Diyorum ki kazanç olduğu zaman biz zaten kuponları atıyoruz size. Bu kuponlar kazandı. Herkese hayırlı olsun. Sadece işte Telegram'dan beğeni atıyorsunuz, bu kadar. Onun dışında yazmıyorsunuz. Çünkü binlerce kişi aynı anda yazsak zaten hiçbir şekilde bu işi yapamayız. O yüzden de kısa ve öz zaten biz bilgilendirmeyi yapıyoruz bu şekilde. İki tane kuponu atıyor. Bir tanesi 21.000 lira, bir tanesi de 33.000 lira. 50 TL ile iki tane kupon kazanmış. Bunları atıyor. Hocam ben sadece bunları oynadım diye yazmış. Ben de yani diye mesaj attım. Yani ne demek istiyorsun yani o anlamda. İşte ben hepsini oynamadım. Ya çılgın oranda üye oluyorsun. Hepsini oynamıyorsun. Bir de üstüne şikayet ediyorsun. Söylediği şey de şu. Diyor ki hocam diyor siz diyor bütün kuponları oynama mecburiyeti, hani mecbur oynamanız gerekiyor diye bir şey yazmamışsınız diyor bilgilendirmeye. Hani bahanesi bu şekilde. Neyse ki yani 2 gün sonra işte dün de yine kazanç sağlandı, yine kazandı. Yani demek istediğim şey arkadaşlar, çok farklı insanlar var. Binlerce kişiyle insan iletişim kurduğu zaman yıllardır kimin işte nasıl olduğunu, ne diyeceğini ya da daha sonra ne yapacağını iyice tahmin edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sistemimize dönelim. Kazanç sistemlerinde çok büyük değişim sağlandı. Bu arada tahmini de hemen size söyleyeyim üyelik bilgilendirmesi vermeden. Şimdi arkadaşlar yarın için, yani bugün için ne var? Bugün için Monaco Inter karşılaşması var. Bu arada arkadaşlar abone olun, beğeni atın. Aynı hızda, aynı kazançla, aynı ilk yarı MS'ler, skorlar aynı şekilde devam edeceğiz. Yani biliyorsunuz ki 15 dedim ben ama yine de paylaşıma devam ediyorum sizler için. Şimdi düzenli şekilde siz beğeni atarsanız, abone olursanız, sabırlı olursanız zaten paylaşım yaparız. Ne diyorum her zaman? Önemli olan arkadaşlar yüksek ve büyük kazanç önemli ve para her zaman lazım. Biliyorsunuz ki hayatınız boyunca para her zaman lazım. Üye olduktan sonra kasanız ne kadarsa, atıyorum 500 TL'den oynayacaksanız atıyorum 3500 lira kasanız olsa yeterli olur. Üye oldunuz 500 TL'den bir hafta bu şekilde düzenli devam ediyorsunuz. Ama her zaman ne diyorum?
Önemli olan bir ayı tamamlamak. Bir ayın sonunda da arkadaşlar düzenli şekilde kazanmış oluyorsunuz tamamında. Çünkü genel olarak oynadığınızda herhangi bir de hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. Düzenli şekilde oynadığınızda mantık kurduğunuz zaman 1000 TL, 1000 TL'den oynasanız 30 bin lira. Bir ayda atıyorum üyelik ne kadar verdiniz diyelim 200 bin lira. İşte şeyde ne verdiniz? Kasaya da ne kadar harcadınız? Diyelim ki 50 bin lira, 350 bin lira. İki tane kupon geliyor atıyorum 600-700 bin lira misal. Yani zaten bu kazanç tamamen ikiye katlanmış oluyor. Yani o kadar bir ayda kazanmış oluyorsunuz. Şimdi mantık şu her zaman için. Kazanç sistemlerinde düzenli şekilde oynayıp öncelikle görmeniz gerekiyor. Yani nasıl gidiyor, nasıl devam ediyor. İlk bir ayı tamamladınız. Ne oldu, ne bitti ona göre karar verip ondan sonraki ayda bazıları diyor hocam ben 3 misli basacağım, bazen 2 misli basacağım. Arkadaşlar ben zaten size gönderdiğimde üye olduktan sonra bunun bilgilendirmesini yapıyorum. Yüksek çıktı diyorum, atıyorum 500 oynuyorsa 1000 TL'den oynayın diyorum. Veya riske girin 2500 TL oynayın diyorum. Yüksek çıktığı zaman. Yüksek oranda en son galiba 100 küsür oran tutturduk. En son kazancımızdan. Ondan önce de daha büyük oran tutturmuştuk biliyorsunuz ki 300 küsür. Yani şu andaki durum bu şekilde. Tabii denemeler vesaire oldu. Bir haftadır falan aşağı yukarı gidip geliyoruz. Sadece şu anda çılgın oranda ve çılgın kasa kuponunda kazanç var. Diğer şimdi üyeliklerde de ufak ufak şu anda da değişim süreci bitti. Yarın itibariyle de tamamen artık hayata geçiriyorum yeni sistemi. Şimdi o yüzden de biraz evvel bahsettiğim konuyla alakalı da kazanç sistemlerinde düzenli olarak kasanızı böldüğünüzde arkadaşlar düzenli kazanıyorsunuz. Herhangi bir bahis yapmıyorsunuz. Ne kadar kazandınız? Bir yatırım yaparsınız. Tekrar zaten şunu söylüyorum her zaman. Zaten gece 12 ile 6 arası gönderim sağlanıyor kuponlar. Tıkladınız, oynadınız, kapattınız. İşinize gücünüze bakın. Ertesi gece bakın kazanç mı olmuş, çekin. Tekrar ne kadar oynayacaksanız ona göre bakın. Tekrar oynayın, kapatın, bitti. İşiniz bu kadar arkadaşlar. Ve bu şekilde düzenli şekilde kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ama işte ben siteyi açayım, ben maçları takip edeyim, nasıl bitecek, nasıl olacak? Şimdi bu arada ne oluyor? İddaa sizi kandırır arkadaşlar. Bahis sizi kandırır. Hani derler ya şeytana uymak. Baktığınızda ha ben buna canlıda bir gol oynuyorum. Aa bu iki maça da oynuyorum. Aa üç maça da oynuyorum dediğinizde kasanız zaten biter o anda. Ama düzenli aynı şekilde aynı kasayla oynadığınız sürece her zaman düzenli kazanç sağlarsınız. Şimdi arkadaşlar tahmini söyleyeyim. Bugüne ait Monaco Inter karşılaşması var saat 21.00'da 9'da.
İlk tercihimiz arkadaşlar, her zaman söylüyorum, riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. İlk tercihimiz maç sonucu 1 Monaco Inter karşılaşmasında maç sonucu 1 2.18 şimdilik oranı var. 2.18'den ilk tercihi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Daha çok biliyorsunuz ki ilk tercih her zaman önemli, bunu vurguluyorum. Daha sonra en yüksek oranı oynayıp hocam ben en yüksek oranı oynadım yattım demeyin. Atıyorum 5 tane seçenek veriyoruz. Adam 5. seçeneği oynuyor. En yüksek diyor. Öyle bir şey yapmayın. Her zaman söylüyorum, tüm seçenekleri oynayın. İlk tercihe daha çok oynayın. Mantık zaten bu. İlk tercihimiz maç sonucu 1 arkadaşlar. Monaco kazanır. İkinci tercihimiz maç sonucu 1 ve 2.5 üst, şu an 2.79 oranı var. Onun dışında da arkadaşlar daha çok riskli de 3.5 üst ev sahibi, yani Monaco kazanır tercihi. Şimdi arkadaşlar üyelik sistemimize geçelim. Üyelik sistemimizde biliyorsunuz ki çok büyük kazançlar sağladık geçmişte de. Açıklama kısmında tüm genel bilgilendirme var. Onun dışında son kazanmış videolarımız var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Ne kazanmış, ne olmuş, nasıl bitmiş. Önemli olan bu. Son bir aya baktığınızda da şu anda çok fazla paylaşım yapmadığım için de çok fazla kazancımız yok. Yaklaşık 3,5-4 milyon gibi bir kazanç olmuş. Onu da yazanlar var. Her ay hocam işte 20'yi geçiyoruz, 25'i geçiyoruz. Bu ay niye böyle yaptın diye söyleyen de var yorumlarda. Şunu da söylüyorum. Yorumlara da biraz evvel bahsetmiştim. Ondan da arkadaşlar sadece yazarsınız. Teşekkürler yazın. Onun dışında herhangi bir yorum kabul etmiyorum. Başarılar veya teşekkürler. Şimdi arkadaşlar üyelik sistemimiz olarak biliyorsunuz ki tek olarak gol üyeliğimiz var. En düşük üyeliğimizdir. Gol üyeliğimiz arkadaşlar haftalık olarak 5000 TL'den yararlanabilirsiniz. Şimdi bu üyeliğimizde arkadaşlar oranlar genelde oranları yükselttik de zaten 5 ve üzeri oran oluyor. 500 ve 1000 TL'den oynayıp başlangıç devam edebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar tek kupon üyeliği haftalık 10.000 TL. O da zaten biliyorsunuz ki 25.000 TL'den şu anda 10.000'e indirdik. Yeni sezonda da bu şekilde devam edeceğiz. Bu sistemimizde arkadaşlar yüksek oranlı oluyor. Tahminler bazen 10 oran oluyor, bazen 20 oran oluyor, bazen 50 oran oluyor, bazen 100 oran bile olduğu oluyor. Şimdi bu sistemde de arkadaşlar çok yok, yani yüksek oranlı haftada 1 veya 2 tane atıyoruz. Onun dışında 20 oran 30 oran gibi gidiyor. Şimdi bu üyeliğimiz zaten arkadaşlar işte emekli büyüklerimizden aynı şekilde yararlanmak isteyen işte herkes bu üyelikte en fazla üyelik alan üyeliğimiz, yani en fazla üyelik olan üyeliğimiz. İşte asgari ücret alan arkadaşlar bu üyeliği tercih ediyor. Zaten ne diyorum ben arkadaşlar, bir ayı doldurduğunuzda zaten her şeyi daha net anlamış oluyorsunuz. Kazançları görüyorsunuz. Zaten dünya çapında bu kadar kazanan kazandıran hiçbir yer, hiçbir şey yok arkadaşlar, kalmadı. Biz buradayız. Her zaman da zaten burada olduk. O yüzden de düzenli olarak Buradan her zaman düzenli kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tek kupon üyeliği dedik arkadaşlar. Tek kupon üyeliğimiz haftalık 10.000 TL, 25.000 TL yerine kampanyalı yine aynı şekilde devam ediyoruz. Haftalık olarak yine 500.000 TL'den oynayabilirsiniz. Arkadaşlar kasa kuponu üyeliği, kasa kuponu üyeliğimiz de arkadaşlar ortalama haftalık 40.000 TL, şu anda 60.000 yerine 40.000 TL kasa kuponu üyeliğimiz. Kasa kuponu üyeliğimiz de arkadaşlar onu da yeniledik. Şu anda o da oturacak, yani 3-5 güne tam böyle full oturmuş olur. Şu anda tamamen bütün sistemler değişti. O yüzden de daha farklılık yaratıyoruz. Ortalama arkadaşlar oran olarak da en kötü 30 ve üzeri oran başlayacak yarın veya ertesi gün itibariyle. Normalde şu anda en kötü 15-20 oran üzeri oluyor. Kasa kuponu üyeliğimizde de arkadaşlar en yüksek oranlı kuponlar oluyor. 100 oran oluyor, 200 oran oluyor, 500 oran, 1000 oran. Biliyorsunuz ki 1000 oranı, 1104 oranı bile tutturduk bu sistemde. O yüzden de hani bir el içinde bir tane yüksek bile tutturduğun zaman aldığın paranın çok ciddi düşünün, yani 1000 TL oynadınız 1000 orana, o şekilde düşünün. O yüzden de bir düzen arkadaşlar. Riske girmeden de hiçbir şeye sahip olamazsınız. Riske gireceksiniz arkadaşlar, düzenli kazanacaksınız. Her zaman söylüyorum, çoğu insan zaten işte borç alıyor, kredi çekiyor vesaire, o şekilde geliyor ki uzun süre takip etmiş, emin olmuş insanlar. Çünkü biz yıllardır burada paylaşım yapıyoruz. Yıllardır da her ay çok ciddi kazançlar sağlamışızdır. Yaz, kış fark etmez. Tabii ki düzen ve her zaman söylüyorum, buranın tahminleri de üyelerin tahminleri aynı değil. Üyelerin tahminleri arkadaşlar en yüksek çıkan tercihlerdir. O yüzden de sadece üyelere özel tahminler gönderiyoruz. Tabii ki burada da topluluk bölümünde resimli olarak da paylaşım yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ne dedik arkadaşlar? Kasa kupon üyeliğimiz 60.000 TL yerine şu anda kampanyalı 40.000 TL günlük tek kupon. Bu da yüksek oranlı. Şimdi arkadaşlar son olarak çılgın oran. Çılgın oranda yine arkadaşlar, çılgın oranda da yine 50.000 lira indirim yaptık kampanya olarak. Haftalık 200.000 TL. Şu andaki yeni sistemde çılgın oranda da 30 ila 100 arası kupon gönderim sağlıyoruz. Kuponların tamamı yüksek oranlı arkadaşlar. Ortalama günde 2-3 kupon bile geldiğinde zaten 300-500 1 milyon kazanç sağlıyorsunuz. Daha zaten 2 gün önce de kazandık 800 küsür. Şu anda da dünün kazancı da 1 milyon üzeri geçecek diye düşünüyorum. Çünkü daha devam eden maçlar var. Şimdi bu sistemde de 30 ile 70'ti arkadaşlar. 30 ile 100 yaptık kupon sayısını. Neden 30 tane kupon nelerden çıktı diye soran olur yine. Şimdi bu kuponlar arkadaşlar daha önceden sizlere de paylaştım. MS Olarak atıyorum 8 maç 10 maç yaptığınızda bir bakıyorsunuz ki 1 milyon 2 milyon veriyor mesela. O şekilde 500 bin, 300 bin, 800 bin gibi veren MS maçlar oluyor. Yine 50 TL oynanıyor. Aynı şekilde arkadaşlar onlardan çıkan tahminleri ekstra olarak atıyoruz. İçinden bir tane bile geldiği zaman katkı sağlıyor. Amaç bu. Bunu da zaten çok isteyen oldu. Şimdi arkadaşlar çılgın oranda haftalık olarak 200 bin TL'den yararlanabilirsiniz. 50 TL ile 150 TL arası oynanıyor. Zaten size link atılıyor. Linkten zaten tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın arkadaşlar. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hazırsınız. Baktınız, incelediniz, takip ettiniz. Hazırım diyorsunuz. Üye olmak istiyorum. Tamam. Hangi üyeliği istiyorsanız onu söylüyorsunuz. Hemen arkadaşlar bilgilendirmeyi zaten ödemenizi hemen yapıyorsunuz. Yani 20-30 saniyede zaten üyelik işlemi gerçekleşiyor. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi hemen gönderiyoruz arkadaşlar. Bilgilendirmeyi okuyorsunuz. Tahmininizi gönderiyoruz. Ondan sonra da 12 ile 6 arası gece tahmininiz otomatik sizlere gönderiliyor. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Soracağınız bir şey yok. Yüzlerce, binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Dünya çapında bu kadar kazanan kazandıran hiçbir yer yok. İnceleyin, dinleyin, bakın. Paylaşımlara bakın. Kazançlar nasıl sağlanmış, ne olmuş, kazançlar doğru mu inceleyin. Yani bunların kararını verin arkadaşlar. Her şey zaten gözünüz önünde şeffaf bir şekilde. Arkadaşlar çılgın oranı da soran var. Yine 2-3 gün kampanya isteyen var. Çılgın oranla alakalı da arkadaşlar bu hafta ekstra haftalık değil de atıyorum 3 günlük 4 günlük yine onda da kampanya yapmayı düşünüyoruz. Şu an ama başlamadık. Onu da tekrardan söylemek istiyorum. Arkadaşlar biraz evvel bahsettiğim gibi açıklama kısmında Telegram linkinden üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Açıklama kısmında tüm linkler var. Bakabilirsiniz tek tek. Nasıl kazanç olmuş, ne olmuş. Önemli olan bu. Bazı arkadaşlar mesela şey diyor. Hocam işte 40 bin liralık kupon paylaşmışsınız. 150 bin lira kazanç olmuş. Bu başarı mı diyor. Şimdi arkadaşlar 50 bin lira da olsa başarı, 40 bin lira da olsa başarı. Atıyorum 50 tane kupon da olsa bazıları soran oluyor. İşte 50 tane kupon var hocam diye. Şimdi arkadaşlar bu kuponlar zaten olasılık olduğu zaman kuponların amacı zaten şu. Her zaman söylüyorum. Bakın gol iptalleri oluyor. Hatta golleri bile siliyorlar, göremiyorsunuz hiçbir şekilde. Ha ne zaman gol olmuş, iptal olmuş onu bile göremiyorsunuz artık. Bakın bunlar çok önemli. İptal maçlar oluyor.
İşte maçları iptal ediyorlar, erteliyorlar. İşte bununla alakalı inanılmaz büyük çalışmalar var. Gol olasılık sistemi de bunlara tam tersi, ters köşe yapan bir sistem. Yani istedikleri kadar onlar değişim yapsınlar, istediğini yapsınlar. Bütün maçların hepsini bunu yapamadıkları için arkadaşlar gol olasılık sistemi her zaman başarılı oluyor. Bunu öncelikle anlayın. İkinci anlamanız gereken şey de gol olasılık sisteminde diğer sistemlere de aynı. Haftada atıyorum 3-4 kere kazanç sağladığın zaman ayda kazandığın rakam çok ciddi bir rakam ve yüksek rakam oluyor. Önemli olan da bu. Yani kalkıp 20 bin lira, 50 bin lira yani artık kimse hiçbir şey yapamıyor bu paralarla. Yapıyorum diyen yalan söyler. O yüzden de ben her zaman söylüyorum. Nedir arkadaşlar? Önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Burası da zaten büyük kazanç sistemleri kanalı. Zaten bunu da her zaman başarıyoruz arkadaşlar kazanç olarak. Bunu da tekrardan belirtmek istedim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.